Daha yeni açılışı yapılan Paris Olimpiyatlarının açılış seremonisinde de yerini bulan, belki de dünyanın en bilinen sanat eserlerinden diyebileceğimiz Mona Lisa hakkında kısaca konuşalım. Mona Lisa tam tarihi bilinmemekle birlikte bin beş yüz üç ile bin beş yüz on dokuz yılları arasında tamamlandığı düşünülen Leonardo da Vinci tarafından kavak ahşap panel üzerine yağlı boya ile yapılmış bir tablodur. Eserimizin ismi nerede geçiyor, nereden geliyor diye soracak olursak eğer, Giorgio Vasari'nin on altıncı yüzyılda kaleme aldığı, bin beş yüz elli yılında yayınladığı düşünülen Leonardo'nun biyografisinde geçmektedir. Oradan gelmektedir. Bu biyografide geçtiği üzere de kadın modelimizin kimliği Floransalı tüccar Francesco del Giocondo'nun eşi Lisa Gherardini'dir. Vasari'nin bahsettiği üzere Leonardo modelimizin yüz ifadesini canlı tutmak üzere ozanlar ve müzisyenler çalıştırmıştır. Bu da belki de Mona Lisa'nın yüzündeki o gizemli tebessümü açıklamaktadır. Bu tebessüm gibi birkaç detayla daha ilgi çekici olan, insanların tepkilerini çeken bu eserin aslında bu kadar popüler olmasını sağlayan bir olay daha var. Louvre Müzesi'nden çalınışı. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz on bir Pazartesi günü Mona Lisa'yı Louvre Müzesi'nden çalan kişinin Vincenzo Peruggia olduğu ortaya çıktı. Vincenzo Louvre Müzesi'nde çalışan İtalyan bir görevliydi. Mona Lisa'yı çalmasının arkasında yatan nedenin vatanseverlik olduğunu iddia etti. Mona Lisa'nın Fransa'ya değil, evine, İtalya'ya ait olduğunu, bu yüzden çalarak İtalya'ya götürdüğünü söyledi, iddia etti. Kaçırılmanın arkasındaki nedenlere çok fazla girmeden Mona Lisa'nın bin dokuz yüz on dört yılında Fransa'ya Louvre'a geri getirildiğini bilmekteyiz. Geri getirilmesi ve direkt çalınmasıyla birlikte oldukça ses getiren Mona Lisa'nın belki de şu anda bu kadar bilinmesi ve şöhret sahibi olmasının arkasında yatan en büyük neden bu olaydır. Hatta en başta değindiğimiz, bahsettiğimiz üzere Paris Olimpiyatlarının açılış seremonisinde de bu kaçırılma olayına gönderme yapılarak yer aldı Mona Lisa bu şovda. Tebessümü dışında olmayan kaşları ve kirpikleri sayesinde de oldukça dikkat çeken Mona Lisa'nın yapılan taramalar sonucu orijinal halinde aslında kaşlı ve kirpikli resmedildiği düşünülmektedir. Yüz bölgesinde renk pigmenti kullanılması sebebiyle zamanla solduğu ya da temizlik sırasında yanlışlıkla silinildiği düşünülmektedir. Bu eserde benim en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi Leonardo da Vinci'nin imzası olarak nitelendirebileceğimiz sfumato tekniğinin kullanılmasıdır. Sfumato tekniği tonların birbiri içerisinde eritilerek yumuşak bir etki yaratmasını amaçlayan bir boyama tekniğidir. Bu eserde hoşuma giden şeylerden bir tanesi de arka plan manzarası. Arka plan manzaramızda ilk düzlemde kahverengi tonlarının kullanılması, yer şekillerinin biraz daha belirgin bir şekilde yapılması, Onun arkasındaki düzlemde ise mavi ve yeşil tonlarının kullanılarak daha buğulu, sisli bir hava yaratılması ve yer şekillerinin de bir önceki düzleme kıyasla daha az belirgin bir şekilde yapılması oldukça güzel bir derinlik katmıştır kompozisyona. Benim Mona Lisa hakkında paylaşmak istediğim bilgiler ve düşüncelerim bu kadar. En başta da zaten kısaca diye belirttim. O yüzden çok fazla detaya ve derinliğe girmedim açıkçası. Ee, dürüst olmam gerekirse Mona Lisa benim eser olarak da Leonardo da Vinci'nin eserleri açısından da çok beğendiğim, wow olduğum bir eser değil ne yazık ki. Ee, bu videoyu çekerken çok derin bir araştırma yapamadım ne yazık ki. Kusuruma bakmayın lütfen. Kendi ders notlarımı bu eser hakkındaki ve e, internetteki bazı kaynakları kullandım. İnternetteki bazı kaynakların linklerini sizlerle paylaşırım. Eğer bir yanlışım varsa, bir yanlış bilgilendirmem varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Konuşmak istediğiniz bu konu hakkında veya başka bir konu hakkında bir şeyler varsa onları da paylaşınız lütfen. Saygı çerçevesi içerisinde tüm yorumlarınızı bekliyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Yanlış bir bilgilendirmem varsa kusuruma bakmayın lütfen. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, umarım keyifle izlemişsinizdir. Görüşmek üzere.